Tamam. Evet, dün neler yaşadınız?
Dün şehrimizi, Manavgat'ı sel bastı bilginiz dahilinde. İş yerindeydim. Eşim aradı. Evin önünde birden sel geldiğini. Aceleyle iş yerinden çıktığımızda çarşı da kilitlenmiş durumdaydı. Ana hatlar da kilitlenmiş durumdaydı. O telaşla gelirken ufak bir kaza atlattık. Burada da gördüğünüz gibi arabanın ön tarafını vurduk. Evin önüne geldiğimde burası hep tavuk kümesleri, köpek kulübesi sular altında kalmıştı. Yaklaşamadık bile buraya. Sağ olsun sonradan geldiler, toparlamaya çalıştılar ama gördüğünüz gibi ortalık bu halde. Allah tekrar yaşatmasın inşallah.
Tamam. Geçmiş olsun.
Raşit Taş.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.